Selam millet. Batucan ben, eşim Eliz'le beraberiz. Bugün tarih 14 Ocak, saat 8'e 5 var. Hava 0 derece. Bahçe limandan açılacağız. Sırtı yapa yapa ince ince Tuzla İskele'ye gideceğiz. Orada silikon yemlerle bir at çek yaparız. Bakalım nasibimizi arayacağız. Orada görüşmek üzere. Selam arkadaşlar, tekrardan 31-31 Aralık tarihindeki ilk videomda bu Pandora Bubble Bee S50 serisi 5'ten levrek yapmıştı. Tabii ondan sonra ben bunu biraz araştırdım, buldum. O zamanlar adını bilmiyordum. Çandar Liman'da yerden bulduğum bir rapala bu. Denemek için öylesine atmıştım. Güzel iş yaptı. Araştırdım, İzmir'de buldum. Onur Türkan'ın dükkanında var. Balıktaysın Özgürsün. Gittim ondan. Bu benimki yerden bulduğum. Bu olması gereken rengi. Yani eskiden böyleymiş. Yaşanmışlıklardan sonra böyle olmuş. Bir de bu iki rengini aldım. Şimdi bunları deneyeceğiz bakalım. Sırtı yapacağız bunlarla. Tuzla'ya kadar. Evet, şimdi sırtı yapa yapa Tuzla'ya doğru gidiyoruz. Bakalım yolda belki bir şey gelir. Belki Tuzla'da yakalarız. Belki de hiçbir şey yakalamayız. Bakalım göreceğiz. Karımı aldım dedi.
Çekiyor.
Tamam hayatım. Şimdi yavaş yavaş arkana geç. Tamam geç arkaya. Arkaya çık, çıkar balığı. Çıkar sen arkaya adım at.
Nasıl? Ben arkaya da basayım ha.
He. Tamam. Evet çek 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 biraz.
Çekeyim mi?
Çek çek çek.
Nerede o? Gitti galiba.
Yok gitmedi hayatım. Çek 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 çek. Çek çek çek. Beni dinleyerek çek. Tamam çek çek çek.
Çekiyorum.
Tamam kal. Dur ayağıma taktım. Evet bizde.
Ne bu?
Levrek.
Haydi be.
Aldın ilk levreğini.
Haydi aldım bakalım.
Bir tebrik ederim.
Tamam.
Çak. İlk levreğin değil mi?
Evet. Ay dur. Anam gidiyordum.
Dikkat et kendi düşme, sen lazımsın bana. Neye geldi? Altın rengine geldi.
Evet tamam. Oo. Güzel de.
Güzel güzel. Akşama kendi yiyeceğini çıkarmışsın. Bana da tutarsın artık bir tane.
Helal be.
Çekileceğim fotoğraf.
Yo çekil.
Tam 35 santim.
Ne?
Tam 35 santim yakaladım balık.
35 santim.
Santim yakaladım balık.
Ha.
Yasal sınır 25 santim.
Tamam.
Yasal sınırın üstünde zaten. Yasal sınır ama çok düşük, ona bakmasın. Güzel ölçü yani.
Tamam. Tamam.
Geldi mi?
Tamam galiba.
Sırtı yapıyorduk, geldi galiba.
Biraz hareket ediyor ama.
Ben de bunu toplayayım. Daha demin buna da vurmuştu.
Şimdi çektim mi?
Heh, sen onu bir çek de. Pompalama pompalama. Bir kere şey yaptıysan yeter.
Şu an hissetmiyorum ama.
Bu boş. İster de olabilir. İster.
Bu o uzun ince yılan gibi olandan.
Aa şey.
Zargana mıydı?
Zargana zargana.
Evet. Kap şeyi.
Yavaş yavaş. Tamam tamam, sakin. Çek sen, çek çek.
Çektim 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 çektim.
Tamam sen arkaya geç gene daha demek gibi.
Tam şeyi almayacağım mı kepçeyi?
Tamam hayatım, gel sen. Çek çek çek, topla.
Al.
Topla. Topla. Bırak onu, topla. Hop geldi.
Bak.
Yeliz Hanım ikinci balığını tuttu. Zargana. Batucan ne yapıyor? Ne yapsın? Garip ne yapsın?
Tekne kullanıyor.
Garip tekne kullansın.